Merhaba arkadaşlar. Yine türevin geometrik yorumu ile devam ediyoruz. Yine seçtiğimiz çok güzel sorular var. 4 soru seçtik arkadaşlar. Birbirinden güzel. Mantığını anlatacağız. Yorumunu öğreteceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Eğrisinin x küp eksi 8 eğrisinin üzerindeki 2'ye 0 noktasından çizilen teğet doğrusu eğriyi başka bir B noktasında kesiyor. Buna göre B noktasının ordinatı kaçtır? Bir grafiğimizi çizelim. Bir de teğetimizi çizelim. Nasıl bir görüntü oluşuyor bak. Y eşittir x küp eksi 8 eğrisi. Bu da maviyle çizdiğimiz teğet arkadaşlar. 2'ye 0 yani şurası 2'ye 0 noktasında teğet geçiyor. Bunun haricinde bir de bir B noktası var. Bu noktada da kesiyor. Bu B noktasına da A dersek ve aynı zamanda eğriden geçtiği için görüntüsü ne olacaktır? A küp eksi 8 olacaktır diyoruz. İki noktasının eğimini bulabiliriz. Çünkü fonksiyonu biliyoruz. Fonksiyon fx eşittir x küp eksi 8. Türevini alacak olursak da 3x kare olacaktır. Türevinde 2'yi yazacak olursak da 3 çarpı 2'nin karesi 4, 12. Yani eğim buradan 12 olacaktır. Mavi ile çizdiğimiz doğruya D1 doğrusu diyelim. Burası bizim için D1 doğrusunun eğimi olacak. D1 doğrusunun eğimini için iki noktayı biliyoruz. Birinci noktamız, ikinci noktamız. İki noktayı biliyorsak iki nokta yardımıyla da eğim bulabiliriz. Gelelim bir de oradan bulalım. A küp eksi 8 eksi 0 yani y'leri farkı bölü x'ler farkı a eksi 2 eşittir. Buradaki eğim eşit olacak yani 12 olacak. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak a küp eksi 8 12a eksi 24 a küp eksi 12a artı 16 eşittir 0 olacak. Sorunun püf noktası burası. A küp eksi 12a artı 16 eşittir 0. Burası için baktığımız durumda şimdi 2 de geçiyor arkadaşlar. 2 bunun çarpanlarından biri. O yüzden burada polinom bölmesi yapacağız. A küp eksi 12a artı 16 bölü a eksi 2. A kare ile genişletecek olursak a küp eksi 2a kare eksi artı 6 6 topladık. Bununla bu gitti. 2a kare eksi 12a geldi. Artı 2a ile genişletecek olursak 2a kare eksi 4a eksi artı eksi 8a artı 16. Eksi 8 ile de çarpacak olursak eksi 8a eksi artı 16 artı eksi kalan 0 oldu. O zaman a küp eksi 12a artı 16 dediğim ifade a eksi 2 çarpı a kare artı 2a eksi 8'in çarpımı şeklinde yazılabilir.
A kare artı 2a eksi 8'i çarpanlarına ayıracak olursak burası a eksi 2 olduğu gibi yazdık. A artı 4'e a eksi 2 oldu. Yani a eksi 2'nin karesi a artı 4 eşittir 0. Buradan a 2 geldi. Buradan a eksi 4 geldi. Şimdi burada biz kesişim şuradaki ifade zaten 2 değerini biliyoruz. Diğeri bize ne yaptı o zaman? B noktasını verdi. B noktasında a'ya eksi 4 verirsek eksi 4 olacak. Eksi 4'ü yerine getirip yazacak olursak da a küp eksi 8 olduğundan dolayı eksi 4'ün 3. kuvveti eksi 8 olup eksi 64 eksi 8'den eksi 72 cevabımız olacaktır diyoruz. Yani A şıkkı doğru cevaptır. Gelelim bir diğer sorumuza. Fx eşittir x kare artı 5x artı a parabolüne x eksenini kestiği noktalardan çizilen teğet doğruları dik kesiştiğine göre a kaçtır diyor. Bu da çok güzel bir soru. Bunun kolay yolu, pratik yolu da var arkadaşlar. Önce uzun yoldan çözelim, sonra pratik yolunu da verelim. Çözüme grafiği çizerek başlayabiliriz. Parabol ikinci dereceden denklem olacak. Fx eşittir x kare artı 5x artı a. X ekseni kestiği noktalardan biri burası. Yani köklerden biri x1'e 0. Diğeri de burası. Bu da köklerden diğeri x2'ye 0. Bu noktalardan geçen teğetler ne yapacak? 90 derecelik açıyla kesişecekler. Dik bir şekilde kesişecekler. Şimdi biz şuna D1 diyelim. Buna da D2 diyelim. D1'in eğimini bulabiliriz. Fonksiyonumuzun türevini alacak olursak 2x artı 5 olup türevinde arkadaşlar x1'i yerine yazacak olursak 2x1 artı 5 D1 doğrusunun eğimi olacak. D2 doğrusunun eğimini bulmak istersek de x2'yi getirip yerine yazacağız. x2 2 tane x2 artı 5 de D2 doğrusunun eğimini verecektir. Analitik geometriden iki doğru birbirini dik kestiği için eğimleri çarpımı eksi 1 olacaktır. Bu yüzden 2x1 artı 5, 2x2 artı 5 çarpımlar eşittir eksi 1 diyoruz. Buraya düzenlersek 4x1 çarpı x2 artı 10x1 artı 10x2 artı 25 eşittir eksi 1. 4x1 çarpı x2 artı 10 parantezinde x1 artı x2 artı 25 eşittir eksi 1 diyoruz.
Fonksiyondan x1 çarpı x2 c bölü a olup a olacaktır. X1 artı x2 de eksi b bölü a'dan eksi 5 olacaktır. Getirip burada yerine yazacak olursak 4 çarpı x1 çarpı x2 gördüğüm yere a yazdım. Artı 10 çarpı x1 artı x2 gördüğüm yere eksi 5 yazdık. Artı 25 eşittir eksi 1. 4a eksi 50 artı 25 eşittir eksi 1 olup 4a eksi 25 eşittir eksi 1'den 4a eşittir 24 olacak. A da buradan 6 olacaktır diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır. Doğru cevabımız. Pratik yolumuz için de notumuzu hemen şuraya yazalım. Bu kadar işlem yapmamıza normalde gerek yok. Mantığını anlayalım, bakış açısı kazanalım diye böyle bir çözüm yaptık. X ekseni kestiği noktalardan çizilen teğet doğrular, x ekseni kestiği noktalardan çizilen teğet doğrular dik kesiştiği durumda arkadaşlar delta eşittir 1 alınır. Ama bize eğer şöyle verilirse x eksenini parabolün orijinden çizilen teğetler dik kesiştiğine göre denirse de o zaman da ne yapacağız? Delta'yı eksi 1 alacağız. Burada x eksenini kestiği nokta, x eksenini kestiği noktalardan çizilen teğetler, delta eksi 1'de de orijinden çizilen teğetler dik kesişiyorsa delta'yı eksi 1 alıyoruz. Bu soru için o zaman biz delta'yı 1 alacak olursak buradaki kısımda x kare artı 5x artı a'da delta'ya bakacak olursak delta eşittir b kare eksi 4ac eşittir 1 dedik. 24 eşittir 4a'dan a buradan direkt 6 gelecektir. Yani buradaki sadece şu kısımdaki işlemi yapmamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Cevabımız yine E şıkkıdır diyor. Gelelim bir diğer sorumuza. 2x kare artı 3x artı a parabolünün orijinden çizilen teğetler dik kesiştiğine göre a kaçtır? Az önce notunu verdiğimiz durum geldi. Delta eşittir ne olması lazım? Eksi 1 olması lazım diyoruz. Bu pratik yol. Pratik yol eşittir delta eksi 1 olmalıdır. Hemen bunu bir yapalım. B kare eksi 4 AC eşittir eksi 1'den 10 eşittir 8A'dan A'yı yalnız bırakacak olursak 10 bölü 8 olup 5 bölü 4 cevabımız olacaktır. Yani cevap C şıkkıdır. Bu soruyu bir de uzun yoldan çözelim arkadaşlar. Uzun yoldan çözebilmemiz için önce grafiğini çizmemiz lazım.
Parabolümüz y eşittir 2x kare artı 3x artı a. Bu nokta bizim için B noktası olsun. O zaman görüntüsü parabolü sağladığı için 2b'nin karesi artı 3b artı a olacaktır. Bu noktada C noktası olsun. Yine parabolü sağladığı için 2c'nin karesi artı 3b artı a olacaktır. Şimdi parabol denklemimizi 2x kare artı 3x artı a. Bunun türevini alalım. 4x artı 3 türevi geldi. B noktası için bakacak olursak türevinde B yerine yazacak olursak 4b artı 3 olacak. Türevinde C yerine yazacak olursak da 4c artı 3 olacak. Burası D1 olsun, burası D2 olsun. O zaman türevinde B yazdığım durumda D1'in eğimini bulduk. Türevinde C yazdığımız durumda da D2'nin eğimini bulmuş olduk. D1 için elimde iki tane nokta var. Birincisi bu. İkincisi de 0'a 0 noktası. İki noktadan eğim bulmak istersem 2b'nin karesi artı 3b artı a eksi 0 bölü b eksi 0. Bu da bize eğimi verdi. D1 doğrusunun eğimini verdi. Yani o zaman ben iki durumda da eğimi eşitlersem 4b artı 3 burası geldi. 2b'nin karesi artı 3b artı a eşittir 4b'nin karesi artı 3b oldu. 3b'ler birbirini götürecek olursa a eşittir 2b'nin karesi olacak diyoruz. Aynı mantık ile D2'ye bakacak olursak D2'de de elimde iki tane nokta var. Birincisi C noktası, diğeri de 0'a 0 noktası. Şimdi C2 noktası bilinenden eğim bulmak istersek 2C'nin karesi artı 3B 3C 3C artı A eksi 0 bölü C olacak. Bu ifadede D2'nin eğimine eşit olacak. 4C artı 3 olacak. 2C'nin karesi artı 3C artı A eşittir 4C'nin karesi artı 3C olacak. 3C'ler birbirini götürse A da buradan 2C kareye eşit olacak. Her iki durumda da A'yı bulduğumuz için 2B'nin karesi eşittir 2C'nin karesi, B kare eşittir C kare. İki durum söz konusu. B C'ye eşit olabilir ya da B eksi C'ye eşit olabilir. Teğetlerin dik kesişmesi için birbirine eşit olamaz. O zaman B eşittir eksi C olacaktır. Bu doğrular birbirini dik kestiği için eğim D1 çarpı eğim D2 eğimleri çarpımı eksi 1 olacak. Eğim D1 4B artı 3 bulmuştuk. Eğim D2'yi de 4C artı 3 bulmuştuk. Eşittir eksi 1 dedik. Çarpacak olursak buradaki ifadeyi 16BC artı 12B artı 12C artı 9 eşittir eksi 1. B gördüğümüz yere de eksi C yazacak olursak Eksi 16c'nin karesi eksi 12c artı 12c artı 9 eşittir eksi 1. Bununla bu gitti. Eksi 16c'nin karesi eşittir eksi 10 olup buradan c'nin karesi 10 bölü 16 gelecektir. A dediğim ifade 2c'nin karesi olduğundan dolayı 2 çarpı 10 bölü 16 olup bu da arkadaşlar 20 bölü 16, sadeleştirirsek de 5 bölü 4 olacak ve cevabımız yine C şıkkı olacaktır diyoruz. Evet, gelelim sonuncu sorumuza. D doğrusu x eşittir eksi 1'de fx fonksiyonu x eşittir 3'te gx fonksiyonu teğettir diyor. Burada bir eşitlik verilmiş. Buna göre f'in türevinde eksi 1 değeri kaçtır? D doğrusu teğet oluyor. F fonksiyonu teğet. Teğet olduğu için f'in türevinde eksi 1 bize D doğrusunun eğimini verir. F'in türevinde eksi 1 bize D doğrusunun eğimini verir. Aynı zamanda G'ye de teğet olduğu için G'nin türevinde 3 noktasındaki türevinde 3'ü yerine yazdığımız zaman bulduğumuz sonuç bu sefer de bize yine D doğrusunun eğimi verecek. Bunlar aynı ifadeler olduğu için o zaman f'in türevinde eksi 1 g'nin türevinde 3'e eşit olması lazım diyoruz. Eşitlikte yerine yazacak olursak f'in türevinde eksi 1 artı 2 tane g'nin türevinde 3 gördüğüm yere f'in türevinde eksi 1 yazdım, eşittir 2 dedim. 3 tane f'in türevinde eksi 1 eşittir 2 olup f'in türevinde eksi 1 eşittir 2 bölü 3 olacaktır diyoruz. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Evet, bu da son sorumuzdu. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. İyi çalışmalar diliyorum gençler. Kendinize iyi bakın.